Selam beyler, bugün sizlerle beraber sana Five Nights at Purpur ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında artık etmiyoruz. Çünkü artık finale geldik. Evet, altıncı gece. Gecemiz gördüğünüz gibi. Bakalım bu gece bizi ne karşılayacak? İzleyelim ve bakalım. Ben vallahi bütün karakterlerin bize geldiğini düşünüyorum. Düşünüyorum. Hayır, bu sefer de burada dururum. Bu sefer burada. Evet beyler, artık finaldeyiz. Bu altıncı gece bizi gebertecek kadar kötü olacak galiba. Çünkü altıncı gece en zor gecelerden birisidir. Yani altıncı gecede her bir şey olabilir ha her an, her an. Yani ben eskiden bir tane FNAF oynuyordum. FNAF iki oynuyordum. Gece altıya kadar geldim. Orada kaldım lan. Ay o gecede kaldım. Allah'ım sönecek. Allah. Şimdi ben bununla uğraşmaktan bıktım mı? Evet. Oğlum ben anlamıyorum ya. Purpur geliyor. Alarm çalmıyor ama diğerleri geldiğinde alarm çalıyor direkt. Neyse. Allah. Çık çık.
Allah. Yani altıncı gece pek beni sıkmıyor. Tamam. Bu tuhaflık ne onu bile bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet, bence biz bu altıncı geceyi kolay geçireceğiz bu oyunda. Çünkü saat hemen de üç olur. Oldu. Hadi gene geldim. Ne oldu lan? Lan ne oldu? Ödüm koptu lan. Oğlum altıncı gecedeydik. Saat üçtü. Bir anda böyle bir şey olmaya başladı. Başladı, anlamadım. Sonra bir anda üç rakamı çıktı. Lan biz, lan biz üçüncü yıldız mı aldık? Ben anlamadım lan. Öylesine bakayım var. Oğlum ben hala anlamıyorum. Ne oldu lan orada? Altıncı gece. Ondan sonra üçüncü yıldızını da aldık. Nasıl ya, bu oyunun custom night'ı yok mu? Beyler. Tamam. Tamam, ben bunu denerim. Altıncı geceyi. Belki bir şey oldu falan diyeceğim de. Oğlum. Neden üç rakamı çıksın ki? Kısım oyundan atsın. Bence bu bok, bok alamaz. Hangisi beyler? Video bu kadar çok kısa sürdü. Üzgünüm. Ben bunu araştıracağım. Araştıracağım. Hocam altıncı geceyi bakalım geçebiliyor muyuz yoksa sadece böyle mi? Haydi gece bay bay. Bay bay.